Yani içeride beklerken açıkçası kıskanmak hastalık değildir cümlelerindeki bazı kelimeleri, özellikle Gamze Hanım'ın birkaç kelimesini dinlerken ben hiç mantıklı bulmadım zaten. Siz de demiştiniz gelin konuşalım. Biz de geldik.
Evet. Çok iyi yaptınız. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi size daha önce arkadaşlarımızla tabii konuşuyoruz. Ne, ne anlatacak, ne söyleyecek diye ben de merak ediyorum. Notlarıma hemen bakıyorum.
Tabii.
Ben hep çok kıskanıldım. Yürümem bile kıskanıldı demişsiniz.
Evet, doğru.
Yürümeniz nasıl kıskanıldı?
Yani mesela şuradan bile örnek veriyorum, yani sokakta herhangi bir yerde yoldan geçerken illaki göz gözdür ya, görür, bakar, kıskanılır. Yani yolda yürürken bile eşim yanımda ya da partnerim yanımda olmasa bile birçok kadının bakışına maruz kalıyoruz ister istemez. Bu belki karizmatik olduğumdan dolayı da kaynaklanıyor olabilir.
Bu böyle tatlı tatlı hoşunuza gidiyor gibi.
Aslında bir yandan hoşuma gidiyor tabii ki ama yani
Peki sizin hoşunuza gitmesi partnerinizin hoşuna gitmiyorsa?
partnerimin hoşuna gitmediği zamanlarda işte zaten asıl olay orada başlıyor. Mesela bu hafif boyutlarda olsa çok normal bir durum ama hafif boyutlarda olmuyor. Örnek veriyorum. Yoldan geçen eee, bir hanımefendi bana bakıyor değil mi? Mesela bakıyor ve geçiyor. Bana onda göz teması kurmasam bile o sana neden baktı?
Bakıyor mu artık kızlar?
Evet, bakıyorlar.
Bakıyorlar.